İki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Saklanmayan ebe.
Ama
Aa, hemen ebe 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 onu.
yakala koşun Allah.
Abo diğer amca nerede? Diğeri nerede? Hadi diğerini arayalım. Göktuğ nerede bu ya?
O harbiden nereye gitti?
Bir, bir tane bacak gördüm.
<laughs> Şurada bir tane bacak mı gördün? Gidelim bir bakalım.
Bu harbiden saklan.
Ben seni buldum.
Ana!
Hadi koş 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 Göktuğ.
Ben
Koş sobele koş
Göktuğ
sobelemeye gidiyorum.
sobele koş sobele.
hemen ebe. Hadi sobe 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 sobe.
Sobelemeye gideceğim.
Sobe sobe sobe. <laughs>
Ben sobeleyeceğim.
Göktuğ geliyor, Göktuğ geliyor, Göktuğ.
Yetişemedim ya. Sen çok uzaklaştın.
<laughs>
Şimdi siz sayın.
Tamam hadi ben sayıyorum. Git saklan.
Hadi şimdi siz sayın, Göktuğ saklanacak.
Tamam.
Kafanı vurma ama oraya dikkat et.
Hadi Göktuğ nereye saklanacaksın?
Sen de saklan.
Ben de saklanayım tamam.
Göktuğ, Göktuğ, Göktuğ bak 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 bak.
Ben nereye saklanayım Göktuğ?
Piş. Göktuğ nereye saklanacaksın?
Buraya.
Oraya mı saklanayım ben?
Sen nereye saklanacaksın? Orada mı duracaksın? Seni orada asla bulamaz.
Sayıyorum.
Hadi say sen başla.
Bir, iki, üç, dört,
Bak.
Saklan.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Saklanmayan ebe de.
Saklanmayan ebe.
Ah.
Önce amcayı bulacağız.
Ben.
Aa!
Aa!
Sen neredesin?
<laughs> Hadi öbür amcayı bulun beraber.
Burada bir ağaç sallanıyor. Amca burada olabilir mi? Nerede acaba?
Göktuğ nerede bu?
Bir ağaç sallanıyor.
Göktuğ, Göktuğ sanki ben gördüm.
Göktuğ görün.
Göktuğ gördüm gibi ben.
Nerede? Nerede? Ana oradaymış.
Aa gördü beni. Ben koşacağım, yakalayacağım. Ben koşacağım.
Ya <laughs>
Hep sen kazanıyorsun Göktuğ ama ya.
oradan mı çıkacaksın? Saçmalama. Oradan çıkılmaz.
Çok zor oradan çıkma.
Düşersin.
Aa, düştüm.
Aa, düşmez misin? Ya düşersen?
Çek amca çek amca çek düşecek çek.
Ya düşersen? Ay nasıl çıktın oradan tek başına Göktuğ? Göktuğ nasıl çıktın oradan tek başına?
Geliyorum lan.
Nereden kayacaksın?
Geliyor. Oradan kaydı yine.
Buradan mı kayacaksın yine?
Buradan yakalayacağım seni. Buradan yakalayacağım seni. Buradan yakalayacağım. Hoppa yine geldi kucağıma.
Beni yakalayın. Ben taşıyorum.
Gel bu tarafa kaç. Motorun oraya kaç.
Nerede o?
Göktuğ motorun oraya kaç hadi gel. Gel hadi motorun oraya kaç.
Yeah. Yakaladım. Yakaladım.
Hadi motorun oraya kaç.
Yakalıyorum. Yakalayacağım seni.
<laughs> Göktuğ bence saklan.
Ama orada saklanamazsın ki.
Hayır. Ben tane yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Tane.
Ne?
Tane.
Kale.
Kale mi?
Aha.
Ne kalesi?
Anamın kalesi.
Cadı tane.
<laughs> Göktuğ, bunların evri dönmüş.
Anam anamın kalesi.
<laughs> Nefes nefese kalmışlar.
Biz çok yorulduk Göktuğ ya.
Göktuğ çok yorulmuşlar. Ne olacak oğlum? Sen de yoruldun mu?
Oraya. Aa, siz oraya oturun dinlenin.
Siz oraya oturun dinlenin birazcık hadi.
Tamam biz oraya oturup dinleyelim. Hadi.
Göktuğ.
Nasıl
Çabuk.
Göktuğ. Oturamıyorlar galiba, git bir yardımcı ol. Nasıl oturacaklar?
Biz nasıl oturacağız?
Ben kalkamıyorum.
<laughs> Ver elini. Birisi kalkamıyor, ikisi oturamıyor. <laughs>
Nasıl oturacağız göster.
Böyle.
Ha, tamam. Biz oturduk mu?
Atladım.
Otuz patuz.
Yine kalsın.
İnek oldun sen.
İnek mi oldun?
Mö diyeceksin.
Bö.
<laughs>
Tamam olsun.
Domuz mu? Haram oğlum.
Tavuk olsun.
Tavuk olsun dedi, tavuk.
Ha tavuk ay.
Tavuk. Tavuk, tavuk.
<laughs>
Sen ne olacaksın?
Civciv
Ya beni karıştırma.
Sen ne olacaksın?
<laughs>
Aslan.
Ben de seni hadi yapıyorum. Aslan ol sen. Oo.